Herkese selam arkadaşlar. Bugün tekrardan yan hesabımızda e, yeni gelen küresel turnuvayı oynayacağız. E, bu turnuva üç kat iksir turnuvası olarak gelmiş. Şu an on beşe bir olarak gidiyorum. E, oynadığım deste de böyle bir tazı destesi. Gayet iş yapan, çoğu kişinin de zaten kullandığı bir deste. Onun yanında ben dört tane daha deste buldum sizin için. Hem deste önerisi olarak belki işinize yarayabilir diye düşündüm. E, böyle bir tazı destesi, makine yerine e, koruma, yıldırım yerine de zehir alınmış versiyonu. İş yapabilir. Keyfinize bağlı kullanabilirsiniz. E, böyle bir Mega Şövalye destesi, tazıdan çok bunu gördüm yani. Tazıyla aynı diyebiliriz kullanım oranı. E, böyle bir golem destesi, bunu kullanan iki kişi gördüm yanlış hatırlamıyorsam. İş yapabilir. Tabi tazıya karşı avantajsız olabilir biraz. Çünkü yıldırıma iki kart gidiyor fakat yine siz bilirsiniz. Bir de böyle bir köstebek destesi. Tabi bunu iyi döndürebilen, e, hızlı desteleri iyi oynayabilen biri bu her desteğe karşı avantajlı biraz. Ama benim önerim tabii ki de tazı destesi. Bu versiyonu. Ben de bunu kullanacağım şu an. yirmi galibiyete kadar gitmeye çalışalım videoda. Hadi savaşlara geçelim. Güzel, direkt buldu. Supa. Şimdi bunun e, tazı destesinde yapmamız gereken sadece tazı arkasına kartları spamlamak. Biraz daha kolay bu çarpı iki üçlerde. O da golemle başladı. Mantıklı. Şöyle önüne bir tane tazı atalım. Şöyle bir makine atalım. Tersten elit barbar attı. Oraya bir yıldırım. Tamam. Sıkıntı yok. Valkür atalım oraya. Zaten golemi rahatça tuttuk. Bir alev oraya. Tamam, güzel. Şu an iyi gidiyoruz. Golem mi? Ölüm hasarıyla alacak. İlginç bir bakış açısı. Çok da fena sayılmaz. Terse bir Valkür. Bir de şu ortaya kafes atalım. Garip bir atak yapıyor. O elektrojleri atarsa yıldırmayacağım. Onu bekletiyorum. Tamam, şimdi atalım. Güzel. Kartı da kalmadı. Tazıyı da soldan atalım. Sağ tarafı alacağız sanırım. Kasırga bir şey ifade etmez. Tamam, güzel. O daha sağ tarafı yeni yeni savunurken biz de soldan bir atak yapıyoruz. Ee, bir Valkür atalım. Bir de alev şöyle. Güzel oduncu da attı.
Tamam, biz sol tarafı da alacağız. Rahat savunduk sağ tarafı da. Yani büyüsüz girmesi onun için tam bir dezavantaj. Çarpı üçe de büyüsüz girmezsin ya. Zaten her destenin neredeyse iki tane büyük büyü var. Millet ona göre destelerini seçiyor. Kanka gülme işte, beni de güldüreceksin zorla. Neyse. İyi oyundu yani sonuçta. Bu arada üçte çalmamız da bayağı iyi oldu. Çünkü eğer sırlamayı oynayabilirsek e, taçlar bayağı önemli. Black Panther. Bakalım. Genelde herkes tazı oynuyor ya. Bir iki tane şey destesi gördüm. E, mezarlık, cadı, dev dondurma. Alev toplu. Garip bir deste. Millet yenilmeden çıkmış onunla ama yani pek iş yapacağını düşünmediğim bir deste. Eliniz neye yatkınsa onunla oynamanız daha iyi. Ben tazıda biraz iyi olduğumu düşünüyorum. Zaten pek yetenek gerektirmiyor. Onu bir yıldırmayalım. Burada tazı spamdan ibaret yani. Çok da kasmanıza gerek yok. Siz de rahat rahat kasabilirsiniz tazıyla. Şimdi sağ tarafı da güzel savunduk. Sol tarafı da aldık sanırım. Bir sağdan gidelim bir tazıyla. Savunursa da sıkıntı onun için. Salarsa da sıkıntı. Galiba saldı. Aynen, makine ölmedi. Güzel. Tamam, onu yıldırımlayalım. Elinde kar topu da yok şu an. Onu yem etti Pekka'yı bize. Üstüne bir kafes atalım onun. Valkür'ü de atalım. Kafesteki şeye vurmadı. Goblin'e vurmadı. Şaşırtıcı. Sağ tarafı da o hemen bir alev. Tamam, şu an iyi gidiyoruz. Şuraya bir makine atalım. O haydutu salabiliriz. Ona bir yıldırım. Sağ tarafı aldık sanırım. Sol tarafına canı elli bir kaldı. Şöyle bir tazı atalım. Tamam. Tazı zaten e, elektroyu counterlıyor. Uzakta tuttuğu için. Arkadan attığımız ejder de Pekka'sını eritir. Şöyle onu Valkür'le tutalım. Tamam. Onun şu kafesi şöyle atalım. Güzel. Yani Pekka'yı da direkt saldı ama o Pekka'yı da eriteceğiz. Tamam, maçı kazandık sayılır ya. <laughs> Güzel. Elektros da gitti. Şöyle yıldırımı da sallayalım. Zaten saldı galiba buradan sonra. <laughs> Güzel. İyi oyundu yani. Yapacak pek bir şeyi yok. Hava kartlarımız çok olduğu için Pekka'sını fazla destekleyemedi. Yine üç taş aldık. Bayağı iyi. E, hemen sonraki savaşa geçelim. Umarım şu kedinin sesi fazla gelmiyordur. Saçma saçma şeylerle oynuyor da.
Ee, hemen bir e, tazıyla başlayalım. O da atıcıyla başladı. Atıcı ya mezarlıktır ya da balon. Ya da gerçi şey de olabilir. Elektro e, dev de olabilir. Bugün öyle bir desteğiyle de oynadım. Tamam, şuraya hemen bir yıldırımlayalım. Çok iyi, atıcıyı da boşa attı sayılır. Ne yaptın? Çok fazla spamladı oraya. Bir tazı daha atalım biz. Dön tazıya. Çok güzel. Şu an elinde kasırgası yok. Yavru ejderi yok. Savunabilir mi bilmiyorum. Bekleyelim. Dondurması da döndü sanırım. Tamam, ona bir alev. Şuraya da bir yıldırım atalım. Kartlarımız hala yaşıyorken kuleyi şu an alabilirsek. Çünkü bu her türlü savunacak gibi. Tamam, çok güzel. Tazıyı soldan atalım şimdi. O yine cehennem ejderini sağdan attı. Şöyle belki savunabiliriz diye fazla desteklemeye gerek yok onu. Soldan da makine atalım. Tamam. Kedi çıldırdı. Ee, şöyle bir yavru atalım. Hatta iki, ikinci tazımız da döndü. Onu da ortadan sallayalım. Çok güzel. Cehennem ejderi onu gördü. Bir yıldırım. Tamam, gayet iyi. Yine dondurdu. Ama e, yavru ejderi bizim arkadaki kartı gördüğü için fazla hasar veremedi. Tamam, ikinci kuleyi de aldık. Bu saatten sonra da salar sanırım. Biz yine ona kule vermeyelim ama. Bir de kafes. Güzel. İyi oyundu. Bir de şimdi niye kule vermedik diye e, sorarsanız, hani salsan ne olacaktı falan. Bu adam şimdi gelir de önümüze geçer. O bir taç bizi nelerden edebilir bilemeyiz. Rakip rakipti sonuçta. Salmak daha iyi. Argan. Elimize tazı gelmedi. Ona gelmiş. Tamam, şöyle bir atalım. E, şimdi geldi. Hatta önden atabiliriz şu an. Yani onları yem edeceğimize güzel. Neyse, alev değil de bir kart daha atarsa yıldırımlayalım. Tamam, şimdi oldu. Bir de makine o. Ejderi kessin. Gayet güzel. Bir tazı daha attı ama bizim cehennem ejderi ölmedi. Onun için sıkıntı. Şöyle bir ejder daha atalım. Ona bir alev. Tamam, ortalık biraz sakinleşti. Biz tazı atalım tekrar. Ne oldu? Bayağı spamladık ama. Şöyle yavru atalım.
Tamam. Makine şöyle. Şu an bütün kartları gitti. Tamam, çok güzel. Cehennem ejderini de sağdan attı. Biz yine tazı atalım. O cehennem ejderi ölecek tazının patlamasına. Tamam, yavaş yavaş arkadan spamlayacağız sadece. O da aynısını yapacak. Şimdi elinde yıldırımı var. Şöyle kafese atalım. Yıldırımlarsa e, oraya bir alev atalım. Çok güzel. Yıldırımın bir tanesi kafese gitti. E, bir tazı daha atalım arkadan. Şu an iyi gidiyoruz. O da önden attı tazıyı. Biraz bekleyebiliriz. E, şuraya bir alev. Tamam. Gayet güzel. Hasar almadık. Tamam, şu an iki tane ejderimiz var full canlı. Önden bir tazı atalım biz de. Bir de şöyle Valkür atalım. Şu an iyi gidebiliriz belki. Bir şey atarsa yıldırımlayacağım. Tamam, şu an yıldırım. Kulesi Valkür'e dönmüş. Çok güzel. Bizim Valkür kuleye de vuruyor. bin yüze kadar indirdik. sekiz yüz, altı yüz. İllegal bir rakam kaldı orada. Tamam, şu an saldı zaten. Yani iyi oynamış olabiliriz biraz, bilmiyorum. Gerçi sadece spamladık yani, iyi de denmez de. İdare eder. Rakibe karşı üstünlük sağladıysak daha ne olsun. Hemen şöyle e, son maçımıza da geçelim. Kripek. Güzel, elimizde tazı var. Şöyle sallayalım. Bu oyunda böyle ya. Çarpı üç turnuvalarda, çarpı ikide de böyleydi sanırım. Yani tazıyı atıyorsun, arkasını dolduruyorsun. İzliyorsun. Tek amaç spamlamak. Öyle bir de yavru atalım. Yani klonlu oynuyor sanırım. Çünkü iskelet ordusunu bir tek orada görmüştüm. Bu arada iyi tuttuk. Biz bir tazı daha atalım da o niye kart atmadı hala? Saldın mı? Ne yaptın? İlginç, salmış. Böyle bir oyunla kapatmasaydık videoyu iyi olurdu ama internete gitti herhalde. Çünkü en baştan salacağını düşünmüyorum. Eşleşme biraz bizde ama yani belli olmazdı.
Neyse biz zaten üç tacımızı da aldık. Daha ne olsun, salsada bir şey olmaz, yapacak bir şey yok. E, ama şu adamın e, destesini ve profilini merak ettim. Bir bakalım ona. Aynen, destesi bize karşı kötüymüş. Kupası da altı bin beş yüz işte idare eder. E, şu ödülleri sürekli yazıyordunuz. Ödülleri de bir alalım. Yani pek gerçi önemli bu hesapta ama ben üşeniyordum biraz almaya. Videonun sonuna sığdıralım bunu da. on bin altın da güzel oldu da alıyoruz alıyoruz bitmiyor. Niye bitmiyor bu? Tamam, bu da sondu galiba. Aynen. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Ee, bu turnuvada sıralama yapmaya çalışacağım. Bakalım beşer beşer devam ederiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.